Herkese merhabalar. Bu videoda örnek bir desen çizeceğiz. Derste herhangi bir obje ayarı yapmayacağız. Bu dersi sadece çizim araçlarının kullanımı pekişmesi adına yapıyorum. Umarım yararlı olur. Önce dijitalleştireceğimiz desenin boyutunu ayarlayalım. Görseli seçelim. Yüksekliği de orantılı şekilde değiştirilebilmesi için kilit simgesine tıklayalım. Genişliğe doksan milimetre verelim ve Enter tuşuna basalım. Çizim alanının orta noktasına görseli yerleştirmek için X Y koordinatlarına sıfır yazalım ve Enter tuşuna basalım. Ekranda gördüğünüz kırmızı artı orijindir. Yani x sıfır, y sıfır noktasıdır. Deseni çizmeye önce logodan başlayabiliriz. Burada geniş bir alan çizeceğimiz için Complex Fill veya Closed Shape aracını kullanmalıyız. Dolgu tipi de tatami olması gerekiyor. Kırmızı alanın sınırları oval olduğu için mouse ile sağ tıklama yaparak şekli çizelim. Çizimi tamamladığımızda Enter tuşuna basalım. Kırmızı alanın ortasına üçgen bir delik açmalıyız. Eğer burayı boş bırakmazsak hem kırmızı alanın hem de beyaz alanın nakışı üst üste binecektir. Bu da kabarık kötü bir görüntüye sebep olur. Holes aracını seçelim. Boşaltacağımız alanın sınırlarını sol tıklama yaparak çizelim. Sol tıklama keskin köşeler oluşturur. Enter'a tıkladığımızda kırmızı objeyi delmiş olacağız. Kırmızı obje altta, beyaz obje üstte olacaktır. Bu yüzden çekme telafisi yapabilmemiz için alttaki obje üstteki objenin sınırına girecek şekilde delik açtık. Şimdi beyaz objeyi tam sınırlardan çizebiliriz.
Artık yazıları çizmeye geçiyoruz. Harfleri kolon aracı ile parça parça çizeceğiz. Çizmeye başlamadan önce harf genişliklerini kontrol ediyorum. M'ye bastık. Mezurayı seçmiş olduk. Harf kalınlığı üç nokta doksan üç milimetre olduğu için dolgu tipi satin olacak. Eğer harf kalınlığı sekiz buçuk veya dokuz milimetreden fazla olsaydı tatami seçebilirdik. Y harfinin en kalın yeri altı nokta altmış üç milimetre ölçtük. Bu da en geniş sargının altı nokta altmış üç milimetre olacağı anlamına gelir. Yani yedi milimetreden küçük. Wilcom varsayılan ayarlarda sargı genişliği yedi milimetreyi geçince otomatik olarak sargıyı böler. Buna auto split diyoruz. Bu ayarı ileride anlatacağım. Çizmeme yardımcı olması açısından kılavuz çizgileri kullanıyoruz. Kolon aracını seçelim. Dolgu tipini seçelim ve çizmeye başlayalım. Sol tıklama yaptığımda imlecin üzerinde kırmızı, sağ tıklama yaptığımda mavi vurgu olacaktır. Bu objeyi seçiyorum. Kopyala yapıştır yapıp simetriğini alıyorum. Tekrar çizmeme gerek kalmıyor.
Sargıların düzgün çıkması için açı çubuklarının her zaman kenar çizgilerine dik gelmesi gerek. Ama O harfini çizerken bu kuralı biraz ihlal ettim. Genellikle açı çizgilerini nasıl konumlandırdığıma dikkat edin.
U harfini kopyalayıp yapıştırdık.
Gereksiz olan açı çubuklarını siliyorum. Sargı yanlardan merkeze doğru çekme yaptığı için bir sargı objesine yandan temas eden diğer obje sınır ihlali yaparak çizilir. Burada görüldüğü gibi. Burada da dönüşlerde açı çubuklarını nasıl konumlandırdığıma dikkat edin. Açı çubuğu kenarlara mümkün olduğunca dik geliyor.
Çizimi tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.